Ya bakalım, ben hani açık söylemek gerekirse konuyu da bilmeyenler de varsa çok önemli bir konu değil. Şöyle göstereyim haberi. Enes Batur Vıtıç'ın Berkcan Güven Orkun Işıtmak'ın eşi ve Hype hakkında da tepki çeken paylaşımlar yaptı. Ee, şu kart bize gelen bir kart. <laughs> Burada bir spell attık.
Sana çıkan kartı.
Bu bir spell bunlar.
Sana senin falından o mu çıkmış?
üç izlenen bir çağrı ve Mustang'li anam suyu kaçtı gözüme Vıtıcın.
<chuckles>
Enes Batur Party Series After Found the Secret. <laughs> Baban ne iş yapıyor ya diyor Ormazon Merve Cıtmak. <laughs> Seslendirmem babanı filme gitmeden önce. <laughs> Bir tane de bunu atmış galiba.
Babama niye şikayet ediyorsunuz gene ya? Dur babam ne demiş? Her açtığında
Bu kadar sigara mı içilir demiş abi.
Banlayın babamı.
Bu ne ya?
Babama niye şikayet ediyorsunuz gene ya?
Bir, şey, bir dakika, bundan daha önemli bir şey olabilir şu an.
Lan!
Ne yapıyor lan?
Bu doğru mu?
Aç kalacaksın oğlum, aç kalacaksın. Neyine güveniyorsun lan?
Şaka mı bu?
Bir dakika bir dakika.
Bu ne yapıyor lan? Aç kalacaksın oğlum, aç kalacaksın. Neyine güveniyorsun lan? beş seneye aç kalacaksın oğlum. Yani o parayla yatırım yapacaktın. Aç kalacaksın. Senin olmayan beynine var ya. Vallahi ne diyeyim ya.
Bu troll troll gerçek değil. <laughs> Şu an Snap'te de kendi.
Ya gerçek sandım.
bak bak.
Keşke gerçek olsa.
Platform yapmış. <laughs>
Ya gerçek sandım ya.
Bir, bir an gerçek olması o kadar isterdim ki.
Koptum.
Gerçek olsa.
<chuckles> Götüm mü kalktı a** koyduğum neyse kopardım.
<laughs>
Yo, bu troll hesap. Her şey olabiliyor bu hesap. Başta değiştiriyor. Enes Batur gizli partilerine gittim mi hiç harbi ciddili soruyorum. Enes Batur'un gizli partisi diye bir şey yoktu oğlum. Dümdüz partiyi yapıyordu Enes Batur. Hatta gittim story bile paylaştım ben o dönem oradan partiden. Normal böyle bütün influencerları çağırdığı mangallı falanlı filanlı yemeli içmeli partiler yapıyordu evinde. Hatta D J'ler geliyordu falan filan. Bir kere gittim. Onun haricinde gizli parti yapıyorsa onu bilmiyorum. Yok, benim benim dediğim öyle gizli bir parti değildi. Bayağı vlogları falan çekildi ya. Vlog çekiyordu. Onun haricinde bir partisini bilmiyorum yani. Bir kere gittim. Onunla da zaten o partisi, parti vlogu diye onu paylaştı zaten YouTube'unda. Sene kaçtı? iki bin yirmi bir falan da herhalde. Ya da iki bin yirmi mi yirmi bir mi? Öyle bir şeydi. Benim ciddili düşüncem, ben buradaki durumda yani sağlığının iyi olmadığını düşünüyorum ben. Ailesinin bence bu noktada devreye girmesi gerektiğini düşünüyorum yani. Bence Enes normalde yani bu hallerini bilmiyorum tabii ki ne oldu ama normalde gerçekten akıllı, zeki ve iyi bir çocuk yani. Kimseye bir kötülüğünü gördüğüm bir insan değil açık söylemek gerekirse. Birebir de falan gerçekten aklı başında, zekası yerinde ve Hani kötü niyetli bir hareketini görmedim yani. Öyle söyleyeyim. O yüzden şimdi bir insanın düş, düşü, düşüşler var, çıkışlar var. Gerçi bu sağlık problemi ama hani burada ben bunu bana salladı veya diss attı olarak da almadım yani. Öyle de görmüyorum. Doğru değil yani şu anki durumuna bakıp bir şeyler söylemek zaten. İşin makarası veya keyfi bir tarafa. Hani şundan keyif alıyor olabilirsiniz veya alanlar vardır. Ben şeyde tepki göstermiştim. Twitter'da birkaç yayıncının veya influencer'ın Enes işte bir şeyler kullanıyor veya bilmem ne tweetlerine de çok tepki göstermiştim. Bizi ilgilendiren bir konu değil gibisinden. Bir de bilmediğin şeyler hakkında yorum yapmadığım için. Durum bu yani. Bence hani burada gerçekten büyük ihtimalle bu kartları ya ben hani düşündüğüm zaman bu kartlar büyük ihtimalle bunları spell olarak atıyor bence yani. Burada bir kartla beraberinde altına işte kartın özelliğinde şey yazıyor zaten. Kartın altında yazan şey var. üç izlenen bir Çağrı ve Mustang'li. Yani ilk cümle bu. üç izlenen bir Çağrı ve Mustang'li. üç izlenen bir ben ve Mustang'li kim bilmiyorum. Mustang hiç yoktu. O Mustang onun Mustang'i vardı.
Mustang'le Vıtıcın demiyor mu ya abi işte?
Mustang'li yok.
Ben öyle anladım.
Ferit'te Mustang yoktu ki. Acaba araba falan mı kiralandı o dönem, öyle bir şey mi?
Mustang değil, Kama...
Camaro'su mu vardı? Ha, Çağrı ve Vıtıcın, Mustang'li Vıtıcın diyor o
Aa, Mustang yok ki. Dodge.
Aynen.
zaman.
Aynen ben öyle anladım.
Hmm, tamam demek ki ona şey yapıyor. Şöyle üç izlendiğim dönemde ben hiç kimseyi tanımıyordum ki zaten. Benim iki bin on dokuz yılımı bitirdim. iki bin yirmi yılının ilk üç ayında da hala solo kariyer devam ederken zaten en son izlenmelerim iki bin beş yüzlere, iki bin, iki bin beş yüz, üç bin bandına geldiğinde ben bir ajansla, bir ajans çatısı altında devam ettim. Ondan sonrasında da işte içerikler, katman ne ister, bilmem neler, pandemi, cart curt falan filan derken herkesin o dönemki aldığı bir boost vardı zaten. Pandemi boost'u da vardı işin içinde. Sonrasında da devam ettim yani. üç izlendiğim dönem, ya üç izlenmek burada hakaret, çok hakaret var bir şey değil yani. Olabilir. Zaten bu işe sıfırdan başlayan bir insan sıfır yazacak orada ilk. bir, iki, üç, dört, beş diye gidiyor yani. Vıtıcın sana üç izlenirken yanımıza geldi tarzı bir şey demişti ya, ona ithafen yazmış olabilir mi Enes? Vıtıcın öyle bir şey dediğini ben hatırlamıyorum. üç izlenirken yanımıza geldi falan gibisinden bir şey dediğini hatırlamıyorum. Yani neyse yani o çok önemli değil. Hakaret gibi de yani üç izlenen Çağrı falan hakaret bile değil yani bu bence. Asıl yani burada bu küfür falan böyle hani ekstraya kaçmış birazcık. Merve'ye laf etmesi. Merve Işıtmak Orkun'un eşi biliyorsunuz. Hiç konularla hiç alakası olmayan Japonya yayınlarından biliyorsunuz zaten. Merve'yi seversiniz de. <laughs> Merve'nin de hiç alakası yok yani. Bu, bu sektörle bile alakası yok yani. Büyük ihtimalle hani Orkun'u, Orkun'a laf çakmak bu. Ya öyle yani. Burada bence dediğim gibi bence yardıma ihtiyacı var. Bu ve bunu ilk defa bu kadar kaotik bir şekilde tüm sosyal medyanın gözü önünde yani bayağı canlı bir deney gibi sürdürüyor yani. Ve buna artık yani ailesi veya çok yakın arkadaşlarının ya da çok yakınında şu an kim var bilmiyorum ama onların bence derhal konuya yardım ve müdahale etmesi gerekiyor yani. Ya Orkun tabii ki sinirlen, sinirlenmişti yani birazcık. Sonuçta burada Orkun'a da laf etmiyor ya. Eşine, sonuçta ailesine laf etmiş oluyor.
Kimin ailesine laf edilse sinirlenirsin yani. Burada da aynı şekilde. Berkcan'ın babasına laf ediyor aslında burada. Filme gitmeden önceyi anlayamadım. Bu kartlar da dediğim gibi bence böyle bir spell kartı gibi geldi bana yani. Öyle bir hikayesi var bence içer- içeride. Hani skill atıyorum, spell atıyorum size gibisinden böyle damage kartları gibi geldi yani, anladın mı? Evet, Yu-Gi-Oh falan hesabı. Yani Cem'in videolarını babası seslendiriyordu. Oha! Ben Enes'le iletişim şöyle. En son Enes'i ben buradaki bahçe yayını yaptık ya yazın. Miochi'nin falan geldiği yayın. Dedim ki Enes'i davet edeyim dedim. Ne yapıyorsun falan filan gibisinden. Zaten ortam yeterince alakasız insanlarla doluydu ya aslında. Ve o da keyifli oluyor ya. Hani farklı eralardaki insanların bir araya ge- gelmesi keyifli oluyor. Batu chatten banladı. Yanlışlıkla banladı da yani bilinçli yapmadı. En son o zaman konuşmuştuk. Gelebilirim, geleceğim falan demişti ama sonra gelmemişti. Sonra bir daha konuşmadık galiba, evet. Ama bizi engellemiş zaten Instagram'dan falan. Bizi her yerden engellemiş yani. Ben storylerini göremiyorum. Bilmiyorum ya. Yani dediğim gibi umarım sağlığına kavuşur. Burada ama bence kesin destek alması gereken bir durum var ya. Sen biraz da üstten bakman lazım ya. Sen abileri gibi düşün. Biraz kol açıcı olman lazım. Bu benim yorumum. Sen kötü niyetli birisi değilsin. Abi yani tamam eyvallah doğru söylüyorsun. Ama şimdi şöyle bir şey var. Ben zaten hani bunları yazıyor veya yazdı işte diss attı bana falan gibi algılamıyorum zaten yani. Yapabileceğim maksimum şey zaten hani bu paylaşımından dolayı herhangi bir ön yargıya kapılmayıp veya karşılığında bir şey söylemiyorum yani fark ettiysen. Anlayışla karşılayabildiğim nokta bu yani. Ne yapabilirim ki daha fazla? Yani aşırı yakın, aşırı samimi <clears throat> bir durumumuz olsaydı evet yanımda olabilseydi veya ben onun yanında olabilseydim evet onu elimden geleni yapardım zaten o anlamda. Ama şu anda hani ulaşamıyorum ki ya da ulaşmaya da çalışmadım açık açık konuşmak gerekirse ama yani bilmiyoruz ya şimdi işin boyutunu. Yani yeni yeni aslında biz de yeni yeni, ben de sizin gibi yeni yeni bu paylaşımlarla anlıyorum durumun aslında psikolojik bir tarafı da olduğunu. Ama tabii ki ben yine de buradan hani söyleyeyim eğer görürse ederse ben yani yardımcı olabileceğimi düşündüğü herhangi bir şey varsa tabii ki yardımcı olurum hep her zaman. Yani o yüzden bu, bu tarz paylaşımlara karşı çok agresif veya işte aa bana şunu demiş gibi düşünmemek gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki bu benim geçmişte Enes'i tanıdığımdan da vermiş olduğum bir kredi de aynı zamanda. Durum öyle yani. Burada da Ragnar demiş. Yarın Enes Batur intihar etti haberi çıkınca üzüldüm diye paylaşımlar yaparsınız abi. Şu an hiç kimse değil ama sizsiniz bir şey yapması gereken. Belli ki bir madde etkisi artı ciddi psikolojik sorun yaşadığı bir dönemde ve kendisine ulaşma yeteneğiniz biraz bile varsa yarın intihar gibi bir alaklık yaşarsa bir suç hissedeceksiniz. Ya güzel dostum an, bak benden sana anlatamıyorum yani. Burada şöyle bir şey var. Benim öyle bir bağım olsa, öyle bir bağlantım olsa gerçekten bunu zaten yapmaya çalışırım ya da yaparım. Hani şey değilim yani. Bana ne ya falan gibi bir, bu, bu, o sorumluluktan kaçan bir insan değilim yani. Dediğine katılıyorum ama dediğin kişi doğru kişi değil. Ben değilim yani o kişi. Ben yine de ben elimden gelen bir şey varsa tabii ki yaparım. Orası çok ayrı bir konu ama gerçekten yakın Çevresinin burada hani influencer olan yakınlarının da burada birazcık konuya el atması gerektiğini düşünüyorum yani. Ya benim Enes'i beş yılda iki kere falan görmüşlüğüm vardır o anlamda diyorum. Yoksa tabii ki her zaman. Ama yediği içtiği ayrı gitmeyen yakın arkadaşlarının, hatta birçoğunun YouTuber yaptığı birçok yakın arkadaşlarının bu konuya birazcık dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum yani ben de senin gibi. A B Talks'un düğününe sen gittin mi? yüzde sıfır futbol bilginle. Yok gitmedim. H-Talks Hasan'la bir kere denk geldik. Selamlaşabildiğimiz bir yer vardı. Orada da zaten kafamız yerinde değildi yani. Üzüntümüz vardı. Yasımız vardı. Onun haricinde ekrandan sempati duyduğum bir adamdır. Ama bireysel arkadaşlığımız henüz yok. Ha, olabilir. İleride yarın bir gün olabilir. Yok, o yüzden düğünün olduğunu bilmiyordum. Hayırlı uğurlu olsun. Futbol bilgin de yok zaten. Evet, al işte. Oraya şey mi, futbol bilgisi olanlar mı sadece gitti? Yok, Acun abi de vardı. <laughs> Okan Buruk düğünde değil miydi? <laughs> Madem öyle.